Korkak tavşanlar. Bir gün beyaz ve siyah iki tavşan gezintiye çıkmış. Ürkek ürkek yürürlerken beyaz tavşan şöyle yakınmış. Hep korkarak yaşadım. Sanırım dünyanın en korkağı benim. Bundan utanç duyuyorum. Siyah tavşan çevresine çekinerek bakınmış. En küçük bir çıtırtı, çıtırtıda kaçmaya hazırmış. Acı acı gülerek. Ben daha da utanıyorum demiş. Çünkü senden de korkağım. O sırada yolları bir göl kıyısına uğramış. Onları gören kurbağalar büyük bir korkuyla suya atlamışlar. Bunun üzerine beyaz tavşan keyifle gülerek, "Sanırım en korkak biz değilmişiz," demiş. Tavşanlar özgüvenlerine kavuşmuşlar. Keyifle gezintilerini sürdürmüşler. Sevgili çocuklar, şimdi okuduğum metinle ilgili sizlere soru soracağım. Lütfen bunları cevaplamaya çalışınız. bir. Hangi tavşan korkaklığından utandığını söylemiş? iki. Kurbağalar tavşanları görünce ne yapmışlar? üç. Tavşanlar en korkak olmadıklarını nasıl anlamışlar?